Siz bir isim koyun o zaman.
Peki. Cemaat yerine Melahat uygun gördüm.
Evet. Çok uyumlu oldu.
Melahat. Melahat ne efendim?
Çeken çeker.
Çeken çeker diye soyadı mı olur? Git tavsiye ettir onu.
Şimdi sana soruyorum.
Bak arkandan da Hakan Hunt geliyor. <laughs> Bütün acayip isim ve soyadları bir. Hanımefendiciğim çeken çeker diye bir şey olmaz. Seni kimse almaz. Evli misin sen Melahat?
Tabii evliyim.
Efendim?
Altı senelik evliyim.
Altı senelik evlisin.
Zaten bu benim kendi soyadım değil, eşimin soyadı.
Eşini de kimse...
Mecburen almış oluyor.
Sen nasıl aldın çeken çeker soyadlı bir adamı?
Ben adamı beğendiğim için aldım. <laughs>
Yahu insana sorarlar kızım kimle berabersin, evlenecekse adam kimdir? Çeken çeker.
Evet.
Ne iş yapıyor koca?
Ee, iş adamı. Çok büyük iş adamı.
İş adamı. Ne adamısınız? İş adamıyım. Çeken çeker diye adamla evlenilir mi? Yanında mı o adam senin?
Yok, yanımda değil.
Nerede?
Çalışıyor.
Çekiyor.
Çalışıyor.
Ha?
Çekmeye gitti. Bak lütfen kesmeyin.
Nerede çalışıyor? Gecenin bu saatinde ne iş yapıyor? Çocuğum iki buçuğu, üçe yirmi var saat. Ne iş yapıyor adam?
Sabaha doğru gelin, ne yapayım?
Sabaha doğru geliyorsa sabaha doğru koca evden bırakılır mı canım?
İşte geldiği zaman çekiyorum çekiyorum gel. Lütfen kesmeyin.
O çok çekiyor hayatta senin koca. Üçe yirmi kala koca çalışır mı? Nereye gidiyor bu? Ne iş yapıyor? Söyle bakayım bana. Ben kurtaracağım seni.
İş, iş adamı büyük işler peşinde.
Ne iş yapıyor? Efendim?
Büyük işleri kovalıyor.
Büyük işleri kovalıyor. Üçe yirmi kala büyük işleri kovalıyor.
Kendisi kaldırım mühendisi.
Kocacığım neredesin? Büyük işleri kovalamaktan geliyorum. Çok yoruldum ha diyerek de.
Yok, kaldırım mühendisi kendisi.
Kaldırım mühendisi. Kocana kaldırım mühendisi diyorsun.
Evet. Evet.
Yazık değil mi kızım? Kocam bu gece kaçta geliyor? Altıda falan mı geliyor sabah?
Yok, sabah sekizde geliyor.
Sabah sekizde geliyor. Bekçi mi bir yerde?
Evet. Evet.
Yalan söyleme. Evet deyişini anladım. Ha?
Hı?
Ne iş yapıyor kocan?
Kaldırım mühendisi.
Kaldırım mühendisi olur mu? Keşke kaldırım mühendisleri olsaydı da bu ülkede şu Habitat'ta falan doğru dürüst bir kaldırım yapsalardı. Bir kaldırım yapmışlar düz orada kiremit...
Şimdi o habitatta yaptıkları yerleri benim kocam söküyor.
Hı?
O habitatta yapılan yerleri benim kocam söküyor. Yani kazıyor.
Bravo. Onu da çeken bilir. İyi geceler çeken çeken. Pekala. Efendim bir de Hakan Ant'ı alalım. Hakan Bey. Herhalde intihar etti. Ee, Emine Tuncel İstanbul'dan. Buyurun efendim. O da sizlere ömür. Dilerseniz efendim e, bir e, saygı duruşu e, niyetine bir şıft yapalım.
Tamam.
Uzun bir şıft. Senin de güzel sesinle e, şıft tutalım.
Tabii.
Şu.
Seferki yanlışımız ne bak bulduk, ne kadar güzel oldu gördün mü? İşte seni ilk seferde böyle siyah boyasaydık bu yanlışı yapmayacaktık. Şimdi tam bir Abdullah oldun.
Abi, Osman abi. Şimdi ben sana bir şey diyeceğim Osman abi.
Osman deme lan.
Şimdi... Ha Mandrake abi, Mandrake abi, özür dilerim abi.
Estağfurullah.
Abi gözünü seveyim abicim ya. Son kömürlüğü bak gördüğün gibi yüzümüzü boyadık ya. Vallahi kış geldi, çoluk çocuk vallahi hepsi kışta donacak ölecekler ya. Yapma abi gözünü, sen de halen macera peşindesin yani.
Ya kardeşim ya Abdullah ne kadar sığ düşünüyorsun ya, ne kadar sığ düşünüyorsun ya. Ben okyanusun derinliklerine açılmış, sihirbazlığın inceliklerini araştırıyorum. Sen hala bu çadır tiyatrosu kumpanyasından, ekolünden çıkamadın be kardeşim ya.
Ya abicim, abicim gözünün yağını yiyeyim abicim ya. Aç Abdullah oynamaz. Oynamaz abicim, bu kadardır yani ya. Şimdi senin o çadır tiyatrosunu beğenmediğin çadır tiyatrosunda ben üç tane çocuk okutup büyüttüm abicim, biliyor musun sen bunları ya? Çadır tiyatrosunu kötülüyorsun bana.
Dünyanın en ileri geri zekalısı, dünyanın en tatlı, en aptal, embesil yardımcısı. Biraz sabır Abdullah, biraz sabır. Bak göreceksin bu numaramız tutsun. Çocukların kolejlerde büyüyecek. Bir elin yağda, hatta tereyağda olacak. Öbür elinde balda olacak.
Ah.
Ve baldan çıkartamayacaksın çünkü bu saf bal, katıksız arı balı. Biraz geniş düşün.
Osman abi.
Ne?
Abi bak ben bir fikir söylemek istiyorum sana.
Evet.
Şimdi ne yapalım biliyor musun abi?
Ne abi?
Dansöz Simay'a, bak abi ne olur, bozuk, sinirlenmişsin.
Hayır hayır devam et.
Dansöz Simay'ı alalım abicim, tamam mı?
Evet.
Götürelim o oynasın, ben de bu kalayı Avrupalı'ya hani sahtekarlık var ya, onları yaparım abicim.
E
Sen de eskisi gibi, eski sihirbaz Osman olarak görevine devam ettirirsin yani.
Osman deme.
Format yap dedim abi. Eski Osman olarak görevine devam ettir ben, onu diyorum yani.
Ya kardeşim ben neler düşünüyorum, sen neler düşünüyorsun ya, manyak mı? Bir tane şimdi... Tamam. İlk seferki numaramız tutmadı, medyanın ilgisini çekmedi ama bu sefer bomba gibi bir fikirle görüyorum, bak göreceksin.
Abi gözünü seveyim beni çalıştırma abi, ne olursun abicim ya.
Aa, bir mandraki Abdullah'sız düşünülebilir mi? Salon. Bak göreceksin, Rea Muhtar'ın yardımcısıyla konuştum. Bomba gibi olacak, bomba canlı yayına çıkartacak bizi. <laughs> Tabii giz...
Yok ya. İşte şimdi.
Ne?
İşte şimdi öldük.
Ölmeyiz. Gizli güçler ve Abdullah'ın sayesinde devlet içindeki gizli çeteleri ortaya çıkarttık diyeceğiz.
Vallahi öldük bak Osman abi, ben sana söyleyeyim. Üç tane çocuğum yetim kalacak şerefsizim ya. Abi gözünü seveyim beni çalıştırma. Alırız Simay'ı, Mandilek'e Kleopatra olarak çıkarsınız abi. Allah'ını seversin, üç tane çoluk çocuk var evde, hepsi aç. Ben gidiyorum abi.
Gel buraya, nereye gidiyorsun manyak herif?
Osman abi vallahi çalıştırma beni.
Olmaz. Düşün, düşün.
Düşüneyim değil mi?
Ben de bu bölümdeki esprileri Cem Özer gibi prompter'dan şıftırtıyorum. Şimdi şurada bir prompter'ım var, camı kırık. Burada bir prompter'ım var. Önünde bir sürü herifin kellesi var. Bakalım nasıl yapacağız yani bunu böyle. Gerçi gördüğünüz gibi kırık prompter görülüyor. Orada okurken efendim kimi hatalar olabilir? Ee, acaba yani ben çok merak ediyorum. Cem'e dikkat ediyordunuz değil mi? Şimdi bıraktı program yapmayı, şey yapıyor, dikiş dikiyor e, Cem Özer. O hep böyle onun esprileri şeydir, hiç kameranın önünden ayrılmaz. Hani adam şöyle gider ya, gözler sabit. Sonra şöyle gelir ya. Çok merak ediyorum. Niye insanlar acaba banyodayken illaki şarkı söylüyor abi? Nedir yani, insanları banyoda neşelendiren bir şey mi var? Ya da ay ne güzel banyodan çıkınca misler gibi kokacağım diye düşünüyorlar da ondan mı keyifleniyorlar? Bu konuyu çok merak ediyorum. Sen herhalde bir buçuk saat falan şarkı söylüyorsun banyoda çünkü. Ha? Bir de efendim çok merakımı cezbeden bir konu var. Acaba niye askerler sabah koşularında hala yaylalar türküsü söylüyorlar? Ülkemizde pop patlamasının yaşandığı bu günlerde acaba niçin yaylalarda ısrar ediliyor? Mesela jest oldum vallahi mest oldum. Bayağı tempolu bir parça. Hele hele askerler koşarken ah seni yerler yerler seni ham yapar bu zilliler. E, niçin yani bunu söylemiyorlar? Adeta sabah koşusu için yazılmış. Bir de niye acaba erkek çocuklara sünnet olduktan sonra ha şimdi erkek oldun diyorlar? Acaba çocuk sünnet oluncaya kadar hermafrodit miydi? Yani birkaç santimlik bir deri parçası kesilince mi çocuk şey oluyor, e, erkek oluyor? Bir de bunu merak ediyorum. Kırık prompter bölümümüz sona erdi. <laughs> Ufuk Yıldırım.
Alo.
Alo.
Efendim hürmetler ederim, sonsuz saygılarımı bir arz bilirim. Teşekkür ederim. Ee, ben ben e, fanatik bir Çelik hayranıyım. Kendisine çok önemli ve hayati e, anlam taşıyan bir takım sorular sormak istiyorum.
Bunu kesin.
Müsaadenizle Okan Bey.
Bunu nasıl keselim yani?
Kesin abi bunu.
Keseceksen bacağımı mıncıklayacaksın alttan. Kes diye öyle bunu, bunu kesin diye olur mu ya? Keselim mi abi yani? Bir sakıncalı bir şey olacaksa keselim.
Yok yok dursun.
Ha?
Dursun. Sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Dursun, dur, dursun, dur Ufuk.
Saygıyla anıyoruz onu.
Yok yok konuşayım konuşayım değil mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Çelik'cim, bir Çelik'i alabilir miyim? Şeye, ah, çok teşekkür ediyorum efendim.
Çeliği nasıl alabilir misin bilmiyorum ama vereyim.
Böyle çok Çelik'cim e, sesinizi çok beğeniyorum. E, kaset yapmayı düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız e, benle çalışır mısınız? E, bir enstrüman çalıyor musunuz? Çalıyorsanız ne çalıyorsunuz? Niye çalıyorsunuz? E, bu programda yani Çelik bu programda ancak böyle sorular sormak gerekiyor.
Cevap verebilir miyim?
Yoksa şırpıttırılıyor.
Cevap vereyim mi Okan Bey?
Tabii tabii ver.
Ee, soruyu bir daha alabilir miyim?
Ya bir hatırlasam var ya yırtacağım ama vallahi hatırlamıyorum.
Yani soru şuydu, e, yani e, kaset yapmayı düşünüyor musunuz? E, yapacaksanız benle çalışmayı düşünüyor musunuz? E, biliyorsunuz ben çok meşhur bir aranjörüm. E, çok yıllarımı verdim bu işe. E, e, uygun bir fiyatta da anlaşabiliriz aslında.
Soru bu mu? Bu kadar mı? Az önce daha uzundu.
Tabii tabii. Yo yo, bir de enstrüman vardı. Şimdi enstrüman kısmı, orasını hatırlıyorsundur. <laughs>
İsim neydi?
e, Ufuk ben.
İsim yok, isim.
Ufuk, e, Acıbadem'den Ufuk.
Ufuk Acı.
Ufukcuğum çok teşekkür ederim bizi aradığın için. Sanıyorum ki Çelik'in cevabı senin için tatmin edici olmuştur.
Çok, oldukça, oldukça memnun kaldım.
Teşekkür.
Evet. Ne tatlısın.
E, lütfen e, çıldırtırır mısınız beni? Vallahi bak, içten söylüyorum, kalben, canı gönülden.
Baba sende böyle sadomasochist durumlar falan var. Hadi efendim madem bu kadar çok hoşuna gidiyor grup olarak şıftırtalım.
Tabii.
Şıp, şıp, şıp.